Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. Bugünkü yolculuğum biraz yorucu oldu. Çünkü çok fazla yeri gezdim bugün. Sabahtan beridir yollardayım. Daha yeni şimdi Sinop'taki yurda geldim. Benim için yorucu oldu. Keyifli ama yorucu. Şimdi bakalım. Bir de bazen çok az olsa da haritada sıkıntı olduğu zaman, daha doğrusu verdikleri adreste yanlış adresi verebiliyorlar, hani hangi yurt olduğuna dair. Başka bir yer söylenirse o zaman biraz keyifsiz olur tabii. Onu da birazdan göreceğiz. Kolay gelsin. Ben seyahat severden geldim de.
Burası yanlış kardeşim. B bloğa gideceksiniz.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
İyi de şeyden yazdığım zaman burayı gösteriyordu.
Sistem böyle diyor. Bakanlık burayı şey yapmış. Öyle yapıyor ama kapatalım yerinde var.
Şimdi orası D blok mu oluyor?
B blok.
B blok. Nerede kalıyor?
Sistemde Alaiye diye yazıyor.
Konuma yaz. Atatürk Devlet Hastanesi Alaya Yurdu'nun yan tarafında bu.
Yapacağınızı geçmişiz koyayım ben.